Evet, merhabalar sevgili yengeçler, hoş geldiniz. <clears throat> 16 Haziran haftası arkadaşlarım, aşk hayatınıza bakıyoruz. Şöyle Okyanus Tarot destesini kullanacağım. Su grupları için su enerjileri var. Bakalım yengeçler için önümüzdeki hafta olası neler yaşanabilirmiş. Deste de soğuk, bayağıdır kullanmıyorum. Peki bakalım ana gündemimizde ne olacakmış acaba? Evet, bir sıfır enerjisi var arkadaşlarım. Aptal kartıyla yani şimdi siz burada sıfırdan başlangıç enerjisinde olacaksınız. Bir şeylere yeniden başlamak ama böyle fütursuzca atlamak bir şeylere diyebiliriz. Yeni bir insan olabilir. Yeni, yani duygusal anlamda yeni başlangıçlar yapma enerjisi olabilir arkadaşlar. Yeni bir insandan hoşlanmak olabilir. Yeni bir insana bir şeyler hissetmek olabilir. Ben bu enerjide değilim, olamam <laughs> hiçbir şekilde diyorsanız ben bunu bilemem tabii. Hayatınıza yeniden başlangıç yapmak isteyecek bir enerji de girebilir. Sıfır enerjisi biraz böyle ne olacağını bilmiyorum, fütursuzca atlıyorum enerjisi. Yeni başlangıç, yenilik var burada, onu söyleyeyim ama arkadaşlar. Her türlü yeni bir başlangıç ve yeni bir insan olabilir bu kişi. Hani eski bir insan olur mu? Bakacağız şimdi eski enerji etkisine bakacağız ama böyle bir flört enerjisi, yeni başlayalım bir şeylere enerjisi hissettim. Guidance kartı geldi. Burada size rehberlik edebilecek bir kişi olabilir bu insan ya da birilerinin rehberlik etmesiyle, birilerinin size tavsiyesiyle alacağınız bir karar. Tanıştırılmak olabilir guidance. Biriyle tanıştırılmak, yeni bir başlangıç. Tanıştırılacak olabilirsiniz bu insanla bir ihtimal arkadaşlar. Ve bir tamamlanma verdi. Twin Flame geldi burada. Sevgiliniz olabilecek, belki uzun süre ilişki kurabileceğiniz bir insan olma potansiyeli var arkadaşlar. Geçmiş etkisine baktığımız zaman şimdi söyleyeceğim onu ama daha önce tanıdığınız biri olabilir diyor. Yani kimileriniz için daha önce tanıdığınız, karşılaştığınız, tanıdığınız derken eski aşktan bahsetmiyorum. Tanıştığınız, tanıdığınız bir insan olabilir. Tekrar bir araya gelme ihtimaliniz olabilir. Zamanında belki bir şekilde bir noktada bir araya gelmişliğiniz olabilir ama tanışmamış olabilirsiniz arkadaşlar. Bu da mümkün. Ben biraz öyle daldım sanki. Daha önce karşılaştım ama görmezden geldim, göremedim. Görmemişim.
denilecek biri. Ve sizi çok güldürecek, gittikçe güldürecek, daha fazla güldürecek biri olabilir. Asık suratınızı gülümsetecek bir kişi olabilir. Ya da size gelince bu şekilde hissedecek birinden bahsedebiliriz arkadaşlar. Şimdi birinci ihtimal, <clears throat> şimdi ölüm kartının üzerine Wedding Rings geldi. Daha önce şimdi ya sizin tarafınızda bir evlilik bitişi olmuş olabilir. Gelecek olan insan evlenmiş, boşanmış olabilir. Ya da bu insan aranızda daha önce bir evlilik bitişi, evliliğin sonlanmış olması, ciddi bir ilişkinin sonlanmış olma ihtimali de olabilir. Pek çok ihtimal var burada arkadaşlar. Yani bu insanla aranızdaki bağlantıda olabilir. Ya da daha önce sizin hayatınızda ya da bu kişi kimse onun hayatında daha önce mutlu bir evlilik bitmiş, bir evlilik bitişi gerçekleşmiş olabilir. Yakın geçmişte bir şeyler bitmiş, fakat bu transformation yaşamış bu insan ya da siz. Daha mutlu, huzurlu hissetmiş olabilirsiniz. Böyle bir ihtimal de var. Yani geçmişte evliydim ama kurtuldum, boşandım, kurtuldum, yeni başlangıç yapıyorum dediğiniz bir durum da olabilir. Engagement kartı gelmiş. Bakın burada ya birlikte olduğunuz bir insan vardı, ayrıldınız, çok bambaşka bir insan ama bu ayrılık size iyi geldi. Bitti sonunda deyip hayatınıza devam ettiniz. Ya da bu gelecek olan insanla daha önce mutlu bir evliliğiniz vardı, bitmiş olabilir. Bu insanla belki tekrar bir başlangıç olabilir. Bir ihtimal. Ya da bambaşka bir insan, dediğim gibi değişir. Ama burada ana tema şu. Eskiden ölmüş bir şey var. Bir birliktelik, bitmiş bir durum var. Ya da biriyle bir şey olacaktı, olmadı. Şu anda yeni bir başlangıç var arkadaşlar. Ve bu başlangıç sizi mutlu edecek gibi gözüküyor bakıldığında. Bunu söyleyebiliriz. Şuraya bir kart daha alacağım. Yani bu kişiyle de olabilir, yeni bir insanla da olabilir. Yani yeni bir insan ya da bu eski bir insanla da olabilir. Yani konu burada, anlatabiliyor muyum? Çok fazla yengeç olabilir şu an burada. Dolayısıyla her türlü yorum açık. Yani bu sizin enerjiniz, isteğinizle alakalı bir şey. Kimi çekeceğiniz sizin enerjinize bağlı, kim istediğiniz. Peki zihinde neler oluyor? Bir kılıç ikilisi geldi. Crossroads aslında burada bir ne yapacağımı bilemiyorum enerjisi. İki arada bir derede kaldım enerjisi zihinde. Geleyim mi gelmeyeyim mi? Şimdi burada seçim yapmak ya da yapmamak var aslında. Seçeyim mi seçmeyeyim mi, bu yola gireyim mi girmeyeyim mi diye bir zihinde ikilem olacak olabilir. Politik davranmak, davranmamak, gerçek yüzünü göstermek ya da göstermemek, duygularını, niyetini belli etmek ya da etmemek gibi konular zihinde olacak. Ya sizin zihninizde ya da gelecek kişinin zihninde bu olacak olabilir.
Biraz böyle soğuk enerjilerde bu insan ya da siz olacaksınız arkadaşlar. Şimdi burada bir şeyden çıkıldığı için, bir ilişkiden ya da bir durumdan çıkıldığı için geçmiş dönemde yeni bir başlangıç olacağı için ki burada böyle bir yüz var. Bakın gittikçe gülmeye çalışan ciddi bir insan var. Acaba sen benim diğer yarım, diğer kişi olabilir misin? Ya da sana gerçekten kendim olduğum gibi göstereyim mi göstermeyeyim mi emin değilim enerjisi oluşacak. Yani evet bir romantik hissim var ama bunu sana göstermek konusunda emin değilim ya da kendimi açmak konusunda emin değilim enerjisi hakim olacak olabilir. Duygu anlamına baktığımızda bir kupa prensi. Yani burada hayaller kurmak, belki bir adım atmak, duygusal anlamda bir adım atmak ihtiyacı. Aslında bir şey hissetme duygusu olacak. Prens modunda arkadaşlar. Bu kişi ya da sizler burada bilemiyorum ama bir kupa prensi geldi. Böyle bir adım atmak, yeni bir şeye adım atmak, duygusal anlamda bir şeyler hissetmek, kıpırtı enerjisi. Yani duygu kısmında duygu çıkıyor zaten bakıldığında. Evet duygular iyi, güzel. Çok yüksek değil ama orta seviye bir duygu var burada. Ama sana açmalı mıyım? Arkadaşlar ben burada açıkçası duygulara ve zihne de bakınca bu kişiyle bence sizin aranızda şöyle tanışmış olabilirsiniz ama iki taraf da bence başka insanlarla beraber olmuş. Yani bu sizin eksiniz değil. Yani başka ekslerle beraber olmuş olabilirsiniz. Sizin başınızdan bir evlilik geçmiş olabilir. Ya da bir ilişki, ciddi ilişki, nişan atmak vesaire. Ya da karşı tarafın. Yani siz birbiriniz için burada yenisiniz bence. Ben öyle hissettim bakıldığında. Çünkü kişi tereddüt ediyor. Durumuna baktığımız zaman çünkü kupa prensi veriyor. Yani yeni bir enerji gibisiniz sanki bu insan için. Yeni bir kişi gibi geldi bana. Böyle flört etme hali var. Çünkü geçmişiniz olsa direkt yoğun başlarsınız. Yanlış mıyım? Yani yoğun başlanır. Burada yeni oluşan bir durum var. Yani biten duygular, yani yoğun duygular yaşandıysa bir evlilik, aşk falan daha yüksek başlaması gerekir. Daha yüksek tonajda başlaması gerekir. Burada biraz daha yeni bir enerji var burada ve yeni başlangıçta bir tereddüt varmış gibi geldi. Ve bir kader çarkı. Kadersel bir karşılaşma olacak sanki sizin aranızda arkadaşlar. Bir şans vermek durumları var. Kader bizi karşılaştırdı. Crossroads da gelmişti. Bir bakalım durumu var. Sanki böyle bir enerji yükseltmek, enerjinin yükselmesi gibi durumlar olacak. <clears throat> Burada bir şans vermek olacak. Biraz böyle ufak ufak çok fazla görüşmeler olabilir. Bir taraf çok aramak isteyecek olabilir. Çok görüşmek isteyecek olabilir gibi duruyor. Ya siz maruz kalacaksınız ya da siz yapacaksınız bunu. Bunu bilemem ama. <clears throat> Öyle durumlar çıkmış. Bu kişinin tam anlamıyla duygularıyla gelmesi için gerçeklerle yüzleşmesi lazım. Bu uyanışa geçmesi lazım. Mahkeme kartı geldi burada. Dediğim gibi mahkemeden çıkmış olması, mahkeme kartı aklıma direkt mahkeme sürecinden de bahsediyor ama şimdi uyanışa geçmesi lazım dedik. Bu kişinin ya da sizin böyle bir karmanız var geçmişten gelen, dediğim gibi. Üçüncü kişi enerjisi burada yoğun. Dedim ya, bir evlilikten çıkmış olabilir, nişan atmış olabilir. Bu kişinin bir kere eskilerden ve karmadan arınması gerekiyor arkadaşlar. Bu zaten size duygusal anlama çekilmesine, tam anlamıyla çekilmesini engelleyen şey olabilir. Healing kartı da geldi. Yani iyileştirme enerjisi olacak bu kişinin, öyle söyleyebiliriz. Ya da sizi iyileştirecek ya da siz bu kişiyi iyileştireceksiniz. Üçüncü kişi enerjisini tamamen ortadan kaldırmak bir süreç. Böyle bir sürece gireceksiniz gibi geldi bana açıkçası. Yeni bir başlangıç var dediğim gibi ama tam anlamıyla size gelmesi biraz zaman alacak olabilir ya da sizin gitmeniz zaman alacak olabilir. Onu söyleyeyim. Çaba var burada ama. Çaba göstermek var. Hani tamamen kopmak, tamamen yeni kişiye gitmek için bir çaba olacak gibi geldi bana burada sanki. Arkadaşlar. Yani burada ben bu kişinin sizin için yeni olduğunu düşünüyorum. Ama eski enerjiler biraz böyle hafiften kendini gösterecek gibi duruyor ilk etapta. Evet, bu insanla güzel anlar yaşayacak olabilirsiniz. Bu kişinin bir köpeği olabilir, böyle bir evcil hayvan olabilir, köpeği olabilir. Böyle bir köpek, küçük bir evcil hayvan sizi bağlayacak bir etmen olacak olabilir. Böyle hediyeler alıp verme durumları olabilir arkadaşlar. Güçlü ol kartı geldi. Sandığından daha güçlüsün. Bu güç sana mutlu bir son getirecek diyor arkadaşlar. Daha güçlü durmamız gereken bir süreç belki de bu. Hani yeniden aşık olacaksın geldi. Bakın arkadaşlar. Bakın bu size gel, bu belki de sıfırdan başlangıç yapacak olan kişi sensin burada. Sana gelecek kişiye yeniden aşık olacaksın durumu olabilir. Belki çok ufak bir kısmınız için dediniz ex max yok mu? İlla da ben ex'imi istiyorum. Ufak bir kısmınız için belki, hani belki çok duygulu dedim ya, duygular yoğun olması lazım. Yani yeniden başlayacaksanız ex'inizle diye. Yoğundur zaten diye. Belki tamamen bitmiş bir duygu varsa ortada, belki bu tekrar canlanacaktır. Yeniden aşık olmaktır ama ben ona çok ihtimal vermiyorum arkadaşlar. Yeni bir aşk var bence burada. Yani yeniden aşık olmak, birine yeniden aşık olmak var. Yeniden sevmeye çalışmak var. Burada bence sevmeye çalışacak olan sizsiniz gibi geldi bana bir insana. Bir insan geliyor, siz bu insanı sevmeye çalışacaksınız gibi hissettim ben. Bir Rumi çekelim. Bakalım Rumi mesajı ne olacak? Değneklerin ası. Tutkulu bir başlangıç var arkadaşlar. Ya siz bilmiyorum. Yani bir başlangıç var. Ben polo sopasıyım, sen de topsun diyor. Çok komiğime giden bir laf.
Burada size adımla gelecek ya da sizin hayatınıza bir anda girecek bir insan var. Bu çok da uzak bir tarih değil gibi geldi bana zaten. Haftalık bakıyoruz ama enerjiler değişken. Hayatınıza giriş yapacak olabilir. Bir soru tutalım bakalım. Cevap ne gelecek kitabımızdan? En son bununla kapatalım. Şöyle. Bu sana uygun düşer. Evet. Gayet açık ve net bir mesaj geldi burada. Hayatınıza gelecek insan size uygun biri olabilir. Twin Flame gelmişti zaten burada. Tamamlanacağınız biri olabilir. <clears throat> Bu sana uygun düşer. Bu anlama da gelebileceği gibi şöyle. Bu kişiye belki de bu en uygun şekilde davranmanız gerekecek olabilir arkadaşlar. Hak ettiği gibi. Yani ne eksik ne fazla. Gerçekten sevgiyi hak eden, aşkı hak eden biri ise o şekilde davranmak. Yani terslememek ya da kırmamak, kırmamanız gereken biri olabilir. Gerçekten. Hani ilgisine cevap verin vermeyin o ayrı ama daha böyle yapıcı, daha böyle tatlı davranmanız gereken bir kişi olabilir. Bu sana uygun düşer diyor. Böyle davranmak sana uygun olur. Kartı geldi ve size uygun da biri olabilir. Evet. Yengeçler için böyle gözüküyor arkadaşlarım. Umuyorum ışık tutar. İyi haftalar dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.